Merhaba arkadaşlar. Teknoradarımıza takılan bugünkü cihazımız Electrolux marka E W altı F otuz dört on dört U T üretici kodu ile bu akıllı makinenin sunduğu teknolojileri birlikte inceleyeceğiz. Eğer güçlü, verimli ve çamaşırlarınıza hassas davranan bir çamaşır makinesi arıyorsanız modern ve şık tasarımı, dijital ekran ve ergonomik kontrol paneli ile karşınızda. on kilogram kapasitesi ile geniş aileler için iyi bir kullanım sağlamakta. İlk işlaç kazan tambur geniş hacmi ile çift kişilik yorgan yıkama özelliğine sahip makinemizde SensiCare özelliği dikkat çekiyor. Bu özellik sayesinde iki kilo, dört kilo ve daha fazla attığımız kiloya göre hizmet veren bir teknolojiye sahip. Aynı zamanda universal dozaj çekmecesi ile tablet deterjan kullanımı sağlanabilir. Bu otuz derecelik düşük bir sıcaklıkta deterjanı çözdürerek bize enerji tasarrufu sağlar. İsterseniz sıvı, isterseniz toz kullanabiliyorsunuz. Ön yıkama ve yumuşatıcı bölümüyle şık bir tasarıma sahip çekmecesi bu şekilde arkadaşlar. Cihazımızı açtığımız zaman kontrol paneli gayet anlaşılır. Örnek veriyorum, pamuklu bir yıkama yapacaksınız. Genel bütün giysilerimizin ana programı pamukludur. Burada kırk derecede bin dört yüz devirde ve üç saat on dört dakikada yıkayacağını belirtmekte. Biz buradan Time Manager'la üç saate, iki buçuk saate, bir saat kırk yediye ve son olarak bir saat sıfır yedi dakikada yıkatma sağlayabiliriz. Ekstra durulamayı iptal ederek sıfır nokta elli dört dakikada bize on kilogram çamaşırı yıkayabileceğini ifade ediyor. Aynı şekilde sentetikte de Time Manager'la bu süreyi bir saat on altıdan sonra kırk dokuz dakikada yapabiliriz arkadaşlar. Hassas programında iki kilogram çamaşırlarınızı, tül perde gibi giysilerinizi kazanın yarım tur dönme hareketleriyle sağlayarak yıkatabilirsiniz. Elde yıkanması gereken yünlülerinizi dahi Woolmark sertifikası sayesinde gönül rahatlığıyla yıkatabilirsiniz. Yani yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz yünlüleriniz küçülmeden bu cihazda yıkanabilir. Hızlı yirmi dakikalık programında sadece yirmi dakikada üç kilogram çamaşırlarınızı hızlı bir şekilde yıkatabilirsiniz. Ekstra durulama ve sıkma boşaltma programlarına sahip cihazımızda kodlar özel program var. Kod programda kodların çizgilenmesini önleyerek farklı döngü hareketleriyle yıkama sağlamakta. Spor giyim programımız dört kilogram spor giysilerinizi sadece bir saat elli dakikada hassas bir şekilde yıkama sağlar. Aynı zamanda ipekli programımız, burada ipekli programı ipekli giysilerin çok hafif olduğunu düşünerek burada hacimsel olarak kazanın çoğunluğunu doldurarak da olsa yarım kiloya tekabül ettiğini belirtmekte. otuz dakikada yıkayabilir. Çift kişilik yorganlarınızı sadece bir saat otuz bir dakikada yıkatabilirsiniz. Burada üç kilogram yorganın kuru ağırlığıdır. Su çektiği zaman bu altmış litrelere çıkar.
Outdoor programımız teknik giysilerin yıkanma programıdır. Yani yağmurluk montlarınızı bu programda yıkatabilirsiniz. Hijyen programı altmış sekiz derecelik buharla giysilerinizi sterilize eder ve mikrobundan arındırır. Son programımız Pamuklu Eko kırk altmış. üç saat kırk dokuz dakikalık programımız zaman kısıtlamanız olmadığı durumlarda geniş bir zaman içerisinde ekonomik bir şekilde enerji tasarrufu sağlayarak yıkama sağlar. Cihazımız on yıl inverter motor garantisiyle yüz yıkamada elli bir kilowatt elektrik tüketimi gerçekleştiriyor. on yıl motor garantisiyle uzun yıllar sessiz bir şekilde kullanma imkanınızı sağlar. Cihazımız aynı zamanda ekstra sessiz özelliği var. Bunu bazı programlarda kullanabilirsiniz. İsterseniz leke çıkarmayı kullanabilirsiniz. Ekstra durulamayı aktif hale getirip ütü yapacağınız giysilerde kolay ütüyü seçerek ütü kolaylığı sağlayabilirsiniz. P O T S tuşunu kapatmanız gerekiyor. P O T S kullanmadığınız takdirde. P O T S tablet deterjan bölümü. Ön yıkama yapmak istediğiniz zaman yine ön yıkamayı seçebilirsiniz. Cihazımızı beğendiyseniz yorumlarda buluşalım. Eğer video işinize yaradıysa kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.